Bak şunlar uzun mesela. Böyle uzunları çekin. Niye biliyor musun? Her yani gül her yerde var. otuz kırk santim var.
Bu tarafa geçeyim.
Geç kızım onu. Bu ayakta olunca her yerden çekeriz ha.
Geç öyle.
Tamam.
Hadi gideceksiniz, hadi gidelim. Hadi canım çağır.
Traktör var. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Halil İbrahim Kuru, Ziraat Mühendisi, M K B Tarım Üretim Müdürü. Şu anda gördüğünüz işletme e, kesme çiçek üretim seramız. dört bin metrekarelik bir alana sahip. Burası bir demonstrasyon seramız. Bu üretim yaklaşık bir beş yıllık süreç oluşturacak. Bu süreç sonunda ekonomik olarak bize rentable ise bu bölgede büyümeyi planlıyoruz.
Sevgililer Günü için son hasadımızı gerçekleştirdik. Ee, bizler bu e, çıkan hasattaki güllerimizi Antalya, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerimize gönderiyoruz. Sevgililer Günü nedeniyle pandemide yoğun rağbet görmeyen güller Sevgililer Günü nedeniyle e, gerçekten çok fazla rağbet görmekte.